Merhaba, Fikir Hastası kanalındasın ve hoş geldin. Geçtiğimiz günlerde İlber Ortaylı'nın bir videosuna denk geldim ve o an şunu hissettim. Dedim ki bu video tam da bizim Fikir Hastası kanalı için yapılmış. Tabi gönül ister de İlber Hoca'yı kanalda konuk edelim ama bakarsınız bir gün o da olur. Neyse, yabancı dil konusunda ne kadar tecrübe sahibi olduğunu bildiğimiz İlber Ortaylı'nın bu ders niteliğindeki söyleşisini birlikte izleyelim, notlar alalım ve üstüne biraz konuşalım. Bu videonun tamamına açıklama bölümündeki linkten ulaşabilirsin. Çünkü ben bugün süreyi idareli kullanmak adına biraz kısaltacağım. Tabi bu video İlber Ortaylı'nın resmi YouTube kanalından, ben kendim şahsen takip ediyorum. Size de takip etmenizi öneririm. Çok fazla uzatmayalım, hemen videomuza geçelim isterseniz. Kulaklığımı takayım ve izlemeye başlayalım.
Artık bu kadar dil bilmek bir kere bir zeka değil, onu size söyleyeyim. Aptallar da çok dil öğrenebilir. Yerine göre, metoduna göre bir şeydir.
İlber Hoca'nın kendi özgü üslubu.
Çok lisanda yanlıştır, bana da yazıyor, 16 tane yazıyor. Kendi hayalini yazıyor yani, bir İlber yaratıyor, öyle bir şey yok.
Şimdi bu videoyu izledikten sonra, yani bu videoyu çekme kararı aldıktan sonra ben de biraz araştırdım İlber Ortaylı kaç dil biliyor diye. Tabii kendisine doğrudan bu soru sorulduğunda da tam net cevap vermiyor ama bir takım kayıtlar var, kendi ifadeleri var. Şu çok net, yani 5 tane dili, 6 tane dili çok net konuştuğu, o konuyla alakalı yazıştığı çok biliniyor. Ama şimdi kendisi de söylüyor zaten, yani 10 dil bildiği, 15 dil bildiği falan birazcık aslında şehir efsanesi.
10 tane lisan işe yaramaz, kullanamazsın çünkü. Kullanamazsın, çok açık. Kullanamayacağın elbiseyi alıp dolaba asmak ne kadar salaklıksa, kullanamayacağın bir dili öğrenmek tabii ki daha salaklık yani, değil mi? Bunu tarife lüzum yok. İşine yarayacak işi kullanacaksın. Bu bir alettir çünkü dil en pahalı alettir.
Evet, efsane bir cümle. Dil en pahalı alettir. Kesinlikle katılıyorum.
En pahalı üretim aracıdır. Böyle işine yaramayacak layka fotoğraflarını alıp dolaba korsan böylelerine müsriften evvel salak falan derler. Dil bunun artık en vahimi, yani kullanamayacağın dili öğrenmeyeceksin ama kullanman gerekeni de kullanacaksın. Bazı diller gerekir. Yani hariciyeci oluyorsa mutlaka çok iyi İngilizcen olması gerekir. Mutlaka. Efendim ben Fransızca çok iyi biliyorum. Fransa'da büyüdüm. Sorbonne hukuk mezunuyum. Elinin körü o eskidendi. Mutlaka o Fransızcan dursun. O lazımdır.
Tabii bir dönemde bu varmış. Biz o dönemleri çok yaşamadık. Artık bizim yani en azından benim yetiştiğim eğitim sisteminde İngilizcenin ciddi bir hakimiyeti vardı. Halen de öyle. Ama bir dönem özellikle 1960'larda 70'lere kadar Fransızcanın gerçekten hem eğitim sisteminde hem dünya dilleri üzerinde çok büyük bir etkisi var.
İngilizceyi çok iyi öğreneceksin. Değil mi? Dış işlerine girecekleriniz var burada. Gazeteci olacaklarınız var. Bu İngilizcesi olmuyor. Kusura bakmayın. Ben de pek sevip bayılmazdım ama işte 20 yaşından sonra öğrendim. Öbürlerinden fırsat bulup. Sabahın ezanıyla birlikte sokağa çıkar, Orta Doğu'da laboratuvara giderdim. Dil laboratuvarına. Yani 20 yaşında falandım artık.
Şimdi diğerlerinden vakit bulup diyor. Tabii biraz İlber Hoca'nın biyografisini incelediğimizde aslında görüyoruz ki annesi zaten Ankara Üniversitesi'nin Rus Dili ve Edebiyatı'yla ilgili hocalarından. Dolayısıyla zaten Rusçayı direkt annesinden çok ufak yaşlarda öğrenmiş. Sonrasında işte Avusturya Lisesi ile alakalı bir eğitim dönemi var. Orada Almanca hazırlık okumuş ve iyi derecede <coughs> Almanca öğrenmiş. Yani Almancayı ve Rusçayı daha zaten ufak yaşlarda öğreniyor. Daha sonra işte kendi ifadesiyle 20'li yaşlardan sonra İngilizce ve işte başka kendi alanıyla alakalı diller de öğreniyor. Faydalarını görüyor. Yani belki de bugün İlber Ortaylı'yı diğer işte tarihçilerden ya da bir takım düşünürlerden diyeyim ayıran ya da entelektüel kimliğini oluşturan işte 3 tane özellik sayın desem herhalde pek çoğumuz yabancı dili bunların içerisine katarsınız. Çünkü gerçekten dil konusunda, yabancı dil konusunda hem bildiği diller anlamında hem de o konuya bakış açısı anlamında gerçekten farklı ve hani entelektüel seviyesi çok yüksek bir şahsiyet. Devam edelim.
Öğreneceksiniz. Yani bunsuz olmuyor hayat. Bu çok açık. <coughs> Bir şey vardır, biraz edepsiz bir laf. Allah'ın emri diyor yani. Yaşamak için mecbursunuz onu öğrenmeye. Efendim ben din işlerine, teolojiye ve Orta Çağ felsefesine çok meraklıyım. Mutlaka Yunanca ve Arapça bileceksin. Hiç zahmet etme. Türkiye'de bazı şeyler efsanedir. Diyor ki yani diyor Arapça, Farsça hep ondan uğraşmışlar. Nerede bulmuşlar uğraşmış. Fransızca öğreneyim dese yok zaten. Yani Osmanlı ulemasında Fransızca meraklıları var. Öğrenen de var Elmalı gibi ama kolay değil bulmak, öğrenmek yani. Onun için böyle imkansızlıklarla palavra atmak, program yapmak kabule şayan bir şey değildir.
Bir insanda çok komik görünen bu hal, toplum düzeninde, genel idarede böyle bir hava varsa hiç şüphesiz ki bir faciaya dönüşür ve gelecek nesilleri de feda edersiniz. Böyle bir megalomaninin ortasında sizler çocuklarım fertler olarak realist olmak zorundasınız ve
Evet, yani bir durum tespiti yapıyor. Kendince tabii, zaten ona diyebileceğimiz bir şey yok. İlber Hoca Türkiye haritasını bizden çok daha iyi, ben en azından kendim çok saygı duyuyorum. Çok daha iyi görebildiğini, okuyabildiğini düşünüyorum. Bir resim çiziyor bize ama bakın bunu nereye bağlıyor? Yani bütün bu anlatılanların, bütün bu hengamenin içerisinde siz bireysel olarak kendi kararınızı vermek ve gerçekçi olmak zorundasınız diyor. İzleyelim.
kendi yolunuzu, kariyerinizi ona göre çizmek zorundasınız. Ben ne yapacağım? Şunu yapacağım. Buna ne lazım? Bu lazım. Bunu nasıl öğrenirim?
Şimdi zaman zaman benim videolarımın altına da yorumlar yazıyorlar. İşte hocam bu eğitim sisteminde İngilizce zaten şöyle öğrenilmiyor. Efendim şöyle sıkıntılarımız var, böyle dertlerimiz var. Herkes her söylediğinde haklı. Fakat onların haklılığı sonucu değiştirmiyor. Yani doğru, belki eğitim sisteminde sıkıntılar var. Doğru, belki müfredatta sıkıntı var. Ama bu senin İngilizceyi öğrenemediğin ya da işte istediğin yabancı dili öğrenemediğin gerçeğini değiştirmiyor. Ama elin oğlu öğreniyor. Ya da öğrenen öğreniyor, öyle söyleyeyim sana. Bir tarihçinin, bir entelektüel kişiliğin yabancı dille ilgili bu kadar gerçekçi tespitler yapıyor olması da beni ayrıca sevindiriyor. Devam edelim.
Yani iki tane fakültemize gitseniz 70, 80, 90 üniversitenin içinde hala Ankara ve İstanbul eski klasiklerde var. Yetersiz. Klasik Yunanca öğrensen Bizans Yunancası ayrı bir şey. O zaman ne yapacaksın? Bunu öğreneceksin, Yunanistan'a taşınacaksın. Orada gidip Yunanca öğreneceksin. Ucuz yolunu kavrayacaksın. Ve sonra Avrupa'da bir yerde burs arayacaksın. Bunları yaparsan bu dediğimi sana onun bursunu verirler. Yani bu kualifikasyona gelmiş bir çocuğa, gence onu verirler. Ümitsizlik yok. Yol bulacaksın. Yol, tamam mı? Yolu geçtiğin an, yolu yürüdüğün an sana yağar, başlar yağmaya. Hiçbir şey bilmeyen böyle Allahümme salli ala bana bir himmet yar medet yok, öyle bir şeydir. Kimseye verilmez o. Kıpırdayacaksın.
Birazcık gerçekten kendi yolumuzu, kendi başarı patikamızı oluşturmak durumundayız. Yani artık önceden de böyleydi. Halen böyle. Ha, bugünün şartlarında belki Rekabet çok yüksek ama işte önümüzde bir internet gerçeği var. Şu anda beni de internetten izliyorsun. Beni izleyebiliyorsan pekala başka kaynaklara da ulaşabilirsin. Kendi yolunu, kendi çizgini yaratırsan, bu noktada belli bir başarıya ulaşırsan, belli bir yol alırsan, mesafe alırsan diyeyim, işte o saatten sonra hocanın da dediği gibi yağmaya başlıyor.
Adım atacaksınız. Siz adım atmaya başladığınız zaman emekleyerek derhal size birisi şeyi de verir, o tornet derdik, onu da verirdi. Hadi bundan yürü falan. İşte koş falan. Tamam mı? Böyledir bu. Yapmadığınız takdirde zaten bir şey almanız mümkün değil. Bizim okulda hiçbir şey yok. Evet biliyoruz. Ama okul size hiç değilse bir diploma verecek. O diplomayla bazı bir şeycikler öğrenebilirsiniz. O bir şeyciklerle daha iyi bir şeye gidebilirsiniz. Yani bunlar imkan dahilindedir. Bunları yapmak zorundasınız. Bu çok açık. O takdirde açılırsınız. Açıldıkça da coğrafyanızı da değiştirdikçe bu şarttır. Efendim İngiliz değiştiriyor mu coğrafyasını? Değiştiriyor. Değiştirmezse
Evet, en çok bana da öğrencilerim, özellikle küçük yaştaki öğrencilerimin en çok sorduğu şeylerden bir tanesidir. Ya biz İngilizce öğreniyoruz, İngilizler Türkçe öğreniyor mu? Tabii ki İngilizler Türkçe öğrenmiyor. Çünkü Türkçe, yani İngilizce ile kıyasladığımızda dünyada hakim bir dil değil. Ama işte Amerika için konuşuyorum. Çok yoğun şekilde İspanyolca öğreniyorlar. Yabancı dilin, yani ben sadece İngilizce için konuşmuyorum. Hangi yabancı dili öğreniyor olursanız olun, bize her anlamda katkıları büyük. Bunu bu şekilde düşünmek lazım. Yani bunu dünyaya açılmak için bir anahtar gibi düşünmek lazım. Bunu bir araç olarak düşünmek lazım. Yoksa efendim ben niye YDS'den 70 almak zorundayım? Niye işte yok dil diye bir sınav var? Niye biz İngilizce öğreniyoruz? İngilizler Türkçe öğreniyor mu? Gibi böyle yani sistemi sorgulamak bize bir şey kazandırmıyor aslında. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Devam edelim.
zaten hödük kalır. Bu kadar açık. Yani Amerika'da yüksek tahsil bitirmek, velev ki tesadüfen Harvard ayarında bir üniversitede bile okumuş olsan, eğer Amerika'nın içinde kaldıysan ve eğer İngilizce ile kaldıysan, ki bu faciayı ben gördüm onlarca, yüzlerce, hiçbir şey ifade etmez. Sıfırda kalırsın. Yani tarih bölümü bitirirsin Chicago'da, iyi bir üniversite. Benim yakın yatakhanede o da komşum, arkadaşım. Almanca öğrenemedi, hiçbir şey yok. İşte ta uzak eyaletin birinde lisede tarih okutuyormuş. <laughs> Allah yardımcısı olsun. Yani gelip Chicago'nun soğuğunda o üniversitede süründüğüne değmez. Hawaii'de geçirse gençliğini daha iyi ederdi. Bunlar yani çok önemli şeyler. Bugünkü dünyada yerini değiştirmeyen adama ekmek yok.
Ve bu tabii demek değildir ki buradan da çulunuzu çıpıdınızı toplayın bilmem nereye adım atın. Hiçbir yer çok iyi değil, ha söyleyeyim size.
Yani tabii İlber Hoca bunu söylüyorsa bir bildiği vardır. Yer değiştirmek, dünyayı tanımak hepimiz için şart. Ben de buna katılıyorum ama hani bu beyin göçü falan zaman zaman konuşuyoruz ya, efendim bu ülkede çalışılmaz, bu ülkede bilim yapılmaz. İşte hoca söylüyor. Yani dünyanın hiçbir yeri aslında göründüğü kadar iyi değil. Ben de öyle düşünüyorum.
Biraz bulunduğunuz yeri değiştirmeye kalkacaksınız, o kadar. Ben size devrimbaz olun, sokağa çıkın bilmem ne yapın falan da demiyorum. Ama biraz yerini değiştirmeye kalkacaksın. Birazcık kafa tutacaksın.
Evet. Gerçekten yani bu tabii tamamını izleyemedik şu an sizinle ama dediğim gibi açıklama bölümünde linki var. Tamamına videonun oradan ulaşabilirsiniz. İlber Hoca'nın resmi YouTube kanalından ve bence içerisinden çok fazla ders çıkarılabilecek, notlar alınabilecek ders niteliğinde bir söyleşi. Bu tip inceleme videolarını faydalı buluyorsan ve devam etmesini istiyorsan lütfen videoyu beğenmeyi ihmal etme. Ayrıca yorum kısmından da bana bu konuyla alakalı geri bildirim yapabilirsin. Umarım sürçülisan etmemişimdir. Ben de dilim döndüğünce, aklım erdiğince bir şeyler söylemeye çalıştım. Sağlıcakla.